Videolarda anlattığım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen talepler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkileri olan konuları doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Eğer sizin de bu YouTube kanalında incelenmesini istediğiniz bir proje varsa yine bu YouTube kanalındaki Pathfinder anket uygulaması videosunu izlemenizi öneririm. Yine bu Pathfinder anket uygulamasına göre bu videonun konusu Floki Shiba Pepe. Bu videodan bir sonraki videonun konusu da İnternet Computer projesi olacak. Hemen Floki Pepe Shiba'ya gelelim. Token'ı üç S O diye yazılıyor. Benim bu videoyu hazırladığım esnada CoinGecko'da herhangi bir sıralamada dahil değil. Çünkü sirkülasyon kaynağı ve market cap'i henüz onaylanmamış. Hemen web sitesine girip sloganından ne olduğunu anlamaya çalışalım. Hem adından hem de web sitesine girdiğimiz zaman gördüğümüz bu görüntüden anladığımız üzere bu proje bir meme projesi. Yani meme trendlerini yakalayıp o sırada bütçe çıkartarak sonradan uygulamalar yazmaya çalışan projelerden bir tanesi. Web sitesine girdiğimizde zaten şuradaki sloganda da bize diyor ki meme devrimine Floki Shiba Pepe C E O projesiyle dahil olun diyor. Az sonra birazcık daha detaylı bir şekilde anlamaya çalışacağız projeyi. Kaynak kontrolüyle devam edelim. CoinGecko bize yüz katrilyon toplam kaynak, yüz katrilyon maksimum kaynak demiş. Bu proje üç S O, üç C E O diye adlandıracağım. Çünkü okuması zaten çok uzun. üç C E O projesi Binance Chain üzerinde basılmış bir token şu anda. Başka bir blockchain üzerinde basılmamış. Kendine ait bir blockchain de yok. Böyle bir planı da yok. Binance Chain üzerindeki tarayıcı sayfasına girdiğimiz zaman toplam kaynağı yüz katrilyon olduğunu onaylayabiliyoruz. Yani toplam kaynağımız aslında doğru. Holders'a geldiğimiz zaman burada bu toplam kaynağın yüzde otuzunun burn edildiğini görüyoruz. Yani yakıldığını görüyoruz. Aslında şu anda toplam kaynağımız yetmiş katrilyona kadar düşmüş. CoinGecko ile bu bilgi güncellenmemiş henüz. Ama önümüzdeki süreçte gerekirse muhtemelen güncellenir. Maksimum kaynağımız da şu anda toplam kaynağımızla aynı. Çünkü web sitesine girdiğimiz zaman burada toplam kaynağı yüz katrilyon demiş ve yüzde otuzu yakıldığı için artık yetmiş katrilyona düşmüş. Toplam kaynak ve maksimum kaynak ikisi de yetmiş katrilyon. Maksimum kaynak değişmeyecek diyor sitede, fakat bu ekibin kararı doğrultusunda ilerleyen süreçte belki değiştirilebilir. Böyle bir kapı açık tabii ki. Böyle bir açıklama yok ama kapı açık. Sirkülasyon kaynağı hesabını yapmaya kalkarsak tarayıcıya geldiğimiz zaman şu yüzde otuzun dışında kalan kısmı detaylı bir şekilde araştırmak gerekiyor bu projede. Çünkü çok düzgün ve doğru bir dağılım varmış gibi görünüyor. Fakat proje henüz yolun başında olan bir proje. Henüz sıralamaya bile girmemiş durumda. Fiyat inanılmaz düşük. Market cap az sonra hesaplayacağız, çok düşük. Bir tane borsada var. Çok düşük bir likidite var. Bu seviyedeyken projenin bu kadar düzgün bir dağılıma ulaşmış olması normal şartlarda mümkün değil. Çünkü projeler yavaş yavaş geliştikçe, daha çok insana hitap ettikçe alınıyor, satılıyor ve büyük cüzdanlar küçülmeye başlıyor. Doğru dağılım oluşmaya başlıyor. Burada şöyle bir durum var. Küçük bir ön satış yapılmış. Detaylarını göremiyoruz. İnternette buna ulaşamıyoruz. Bu ön satış ve ondan sonra ekibin kendisinin cüzdanlara dağıtmasıyla oluşturulmuş bir durum söz konusu. Bu yüzden bu projeyi detaylı bir şekilde incelemek gerekiyor. Neler döndüğünü anlayabilmek için. Benim bu videodan önce yaptığım çalışmaya göre aslında burada yaklaşık bir otuz katrilyonu sirkülasyonda varsayabiliriz. Yani sirkülasyon kaynağımız otuz, toplam kaynağımız yetmiş, maksimum kaynağımız da yetmiş katrilyon diyebiliriz. Bu da yaklaşık yüzde kırk, yüzde elli gibi bir sirkülasyon miktarı yapıyor. Ben yüzde kırk ile bu videoya devam ediyorum. Grafiğe geldiğimiz zaman iki bin yirmi üçün Mart ayında CoinGecko'ya girdiğini görüyoruz. Proje zaten yeni, çok büyük bir geçmişi de yok. Geçmişi sadece isminde de gördüğünüz üzere Floki, Shiba, Pip projeleri var. Ayrı ayrı başka projeler var. Orada çalışan, ana ekibinde olan kişilerin oluşturduğu bir proje olduğu belli. Fakat ekibe de ulaşamıyoruz. Daha sonra bakacağız. Bu kısa geçmiş içerisinde de CoinGecko'ya girdikten sonraki fiyat hareketini görüyoruz. Grafiğin çok kısa bir geçmişi olması, sirkülasyon kaynağında henüz yüzde kırklarda olması zaten projenin çok yolun başında olduğunu gösteriyor. Henüz tokluk evrimine başlamamış. Borsalara geldiğimiz zaman sadece PancakeSwap'ta olduğunu görüyoruz. Başka bir borsa yok. Böyle bir tane iki tane borsa olduğunda ve bunlar merkeziyetsiz olduğunda live chart'a basıp likiditesine bir bakmak lazım ki sıfır mı, gerçekten likidite var mı, ne dönüyor onu anlayabilmek için. Likiditenin beş bin dolar olduğunu burada biz görüp teyit edebiliyoruz. Burada da bir geçmiş grafiği var. Yani CoinGecko'ya girmeden önce de çoktan likidite basılmış ve burada belli başlı şeyler yaşanmış. Gördüğünüz üzere uzunca bir süre şurada yatay bir hareket var. Sonra da bir artış düşüş trendi olmuş. Ön satışlar ve bizim bilmediğimiz şekilde ekibin kendi çevresiyle alakalı yaşadığı bazı olaylar sonucunda sonuç buraya kadar gelmiş. Ama hala bir beş bin dolar likidite var. Bu da ümit verici denilebilir projeyle alakalı. Detaylarına girmeden önce hızlı bir özet geçelim. Kaynak dağılımımızdaki riskimiz orta, grafiğimizdeki riskimiz orta, borsalardaki riskimiz de orta. Normalde hani bir borsada bile olsa az diyorduk ama burada beş bin dolar bir likidite olduğu için o likidite oradan boşalırsa herhangi bir şekilde token edindiyseniz satamayacağınız yer kalmaz. O yüzden bir riskimiz var borsalarda. GitHub'la devam ediyoruz. GitHub'a geldiğimiz zaman iki tane paylaşım olduğunu görüyoruz. Bu paylaşımlar aslında bir paylaşım değil. Eğer bunları açarsanız göreceksiniz ki altlarında bir şey yok bunların. Burada sadece contract demişler. Smart contract adresini yazmışlar. Token'ın, uygulama değil. White paper deyip white paper'ın linki bırakılmış. Yani aslında bir GitHub yok. Sadece GitHub hesabı oluşturulmuş. Henüz bir şey paylaşılmamış. Twitter'a geldiğimiz zaman yaklaşık on K takipçi olduğunu görüyoruz. Paylaşımların düzenli olarak devam ettiğini görebiliriz. Yani Twitter'ı yöneten bir kişi var ve en az bir tane grafikerleri var. Bunu görebiliyoruz. Çünkü paylaşımlara baktığımız zaman meme coin olduğu için, meme token diyelim, meme token olduğu için ve ana e, maskotları da köpek ve kurbağa olduğu için sürekli onlarla ilgili paylaşımlar olduğunu görebiliriz. Fakat bu paylaşımların hiçbirinin altı dolu değil. Bunlar gerçekten sadece meme olarak paylaşılıyor. Projede sadece meme projesi olduğu için bir anormallik yok. İki kişinin ekibin başında çalıştığını teyit edebildiğimiz tek nokta şu an Twitter.
Tekrar web sitesine gelip projenin ne olduğunu bir anlamaya çalışalım. Sonra da sitenin üzerinden çok hızlı bir şekilde geçmeye çalışacağız. Şimdi proje Binance ağı üzerinde basılmış ve PancakeSwap başta olmak üzere kendisinin daha sonra yapacağını söylediği birkaç uygulama üzerinde kurulu aslında. Binance üzerinde oluşturulmuş bir token. P C O, üç C O, üç C O token diyoruz buraya. PancakeSwap'la biliyorsunuz Binance Chain etkileşim halinde. Bu token da PancakeSwap'a likidite olarak eklenmiş ve kişiler bu token'ı alıp satabiliyorlar. Şurada sloganın hemen altında bir açıklama var. Alım komisyonu yüzde sıfır, satış komisyonu yüzde beş şeklinde. Burada herhangi bir kişi gelip bu token'ı alırken yüzde sıfır komisyon ödüyor. Bu yüzde sıfır dediğimiz şey Pancake'in komisyonu değil. Pancake'in çok küçük bir komisyonu var. Onu zaten ödemek durumundayız. Proje ayrıca bir komisyon kesmiyor. Fakat satıp tekrar B N B'leri geri almaya kalkarsak burada yüzde beş bir komisyon ödemek durumunda kalıyoruz. Bu durum şöyle bir şey oluşturuyor. Herhangi bir kişi bu token'ı alırsa satmakta tereddüt ediyor. En az yüzde beş kar elde etmiş olması gerekiyor ki sonra satabilsin. Bu da fiyatı aslında yukarıya doğru bastırmak için yapılmış dolaylı bir iş. Bu tür meme coinlerde ve özellikle Binance Chain'de son dönemde çıkan tokenlarda genelde böyle bir şey var. Bu da fiyatı yukarı bastırmak olarak hazırlanmış bir şey olsa da yine de kullanıcıyı birazcık iten bir şey. Bu hani göreceli bir durum, öyle söyleyelim. Temel olarak bu proje bunun üzerine kurulmuş. Çok fazla token bas. İnsanlar aa bu token işte sıfır nokta sıfır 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 bu bir dolar olsa ben zengin olurum mentalitesiyle yaklaşsınlar. Bu yüzden satın alma eğilimine girsinler. Sonra satmaya kalktıklarında yüzde beş komisyon ödeyeceklerini gördüklerinde satmasınlar, içeride dursunlar. Sürekli yeni kişi gelsin ve fiyat yukarıya doğru bassın. Temel mantık bu ve bunun yanı sıra bir de meme olduğu için bildiğiniz üzere Elon Musk başta olmak üzere bazı yüksek takipçili Twitter sayfaları, YouTube sayfaları, bunlar bazen meme coinlerin promosyonlarını yapıyorlar. Belirli dönemlerde bunlar çok popüler oluyorlar. Bu popüler olan dönemlerde de uygun anda reklam yapabilirse bu tip meme projeleri dikkatleri kendi üzerlerine çekebiliyorlar ve insanlar satın alabiliyorlar. Satın aldıktan sonra çıkarken yine yüzde beş komisyon ödeyeceklerini bildikleri için hemen çıkmıyorlar ve fiyat yukarıya doğru çıkıyor. Burada aslında bir taktik var, öyle söyleyeyim. Son dönemde trend olan taktiklerden bir tanesi. Floki Shiba Pepe C E O projesi aynı zamanda bir de şunu söylüyor. Diyor ki bu kadar bir, e, boş basit değiliz biz diyor. Aynı zamanda bir de N F T pazarı hazırlıyoruz diyor. Bir N F T koleksiyonu hazırlıyoruz diyor. Bir de oyun tasarlıyoruz diyor. üç tane de ürünümüz çıkacak diyor. Fakat bu ürünlerin henüz çalışması başlamamış durumda. Az önce gördüğünüz üzere GitHub'da herhangi bir şey yok. Az sonra web sitesinin üzerinden hızlı bir şekilde geçeceğiz. Orada henüz herhangi bir şey yok. Ama üç tane de ürün çıkartılacağı söyleniyor bu proje adı altında. Bu ürünlerin çıkabilmesi için bana sorarsanız öncelikle bu satış trendinin, meme trendinin gelmesi lazım ki proje bir bütçe oluştursun. O bütçe oluştuktan sonra da bunları yapacağını söylüyor. Genel olarak bu tip projelerden piyasada çok fazla var. Özellikle işte Elon Musk ve benzeri kişiler bu tip trendleri ortaya çıkarttığında bu projelerin sayısı birazcık daha fazla artıyor. Bunlardan bazıları başarılı olabiliyor. Benzerlerini daha önce gördük, işte Doge, Floki, Shiba, buna benzeyen bazı projeler gördük. Bunlar trendleri yakaladıkları sırada işte üç milyon dolar, beş milyon dolar paralar çıkartıp sonra o paraları biraz doğru kullanarak gerçekten ürünler çıkartmayı başardılar. Bazıları bu şekilde başarılı olabiliyor ama sayıları çok fazla olduğunu unutmamak lazım. Çok fazla olduğu için hepsi başarılı olacak diye bir kaide yok. Fakat bu proje Floki, Shiba, Pipo, Pip içerisinden gelen kişilerden oluşturulduğu için e, belki de başarılı olma ihtimali olabilir. Temel olarak aslında üç C E O projesi bu şekilde. Şimdi web sitesinin üzerinden hızlı bir şekilde geçelim. E, slogan altında az önce konuştuğumuz üzere toplam kaynakla ilgili bilgi var ve alış satış komisyonlarıyla ilgili bilgi var. Kontrakt adresini buraya koymuşlar. Buy it dersek PancakeSwap'a yönlendiriyor. Check it dersek de tarayıcı sayfasına yönlendiriyor. Yine aynı iki link var burada. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman topluluk tarafından yönetilecek diyor. Şu anda bununla alakalı bir gelişme yok. Bu linkler çalışmıyor şu anda. Ödül sistemi olacak diyor. Bu ödül sistemi de yüzde beş alınan komisyon var ya satış sırasında. Oradaki yüzde dördü elinde bu token'ı tutan kişiler otomatikte alacak mentalitesi var. yüzde biri de yakılacak mentalitesi var temel olarak. Bunlar şu anda henüz tam anlamıyla aktif değil. Kontraktın içerisine gömülmüş ama hepsi tam anlamıyla aktif hale getirilmemiş. Aynı zamanda PancakeSwap'ta likidite sağlayan kişilere ekstra ödül verilecek. Ve en başta yüzde otuzu yakıldı. Bunu az önce zaten görmüştük. Ve önümüzdeki süreçte zaman zaman yeni yakımlar olacak ve bunlar trend olarak iyi kullanılacak ki dikkat projenin üzerine çekilebilsin. dört tane ana kriterimiz var. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman ön satışta yapılan, kazanılan paralar belli bir süre sonra buyback, yani geri alım için kullanılacak. Bu da projenin değerini arttırmaya katkıda bulunacak diyor ama detaylarıyla alakalı çok iyi bir bilgi burada yok. Sadece ileride böyle bir şey olacak diyor. Az önce yukarıda konuştuğumuz gibi likiditeye destek sağladığımız zaman da ekstra ödüller kazanabileceğiz bu projeyle alakalı. Yine az önce konuştuğumuz üzere bir N F T pazarı, bir N F T koleksiyonu, bir de oyun tasarlayacaklarını söylüyorlar. Ama bu konuyla alakalı hiç bilgi yok. Yani elimizde maalesef. Biraz aşağı indiğimiz zaman da roadmap'e geliyoruz. Bizim için önemli olan yerlerden biri. Faz birde yapılması gereken şeyler web sitesinin oluşturulması, token'ın oluşturulması, temel kriterlerin belirlenmesi, white paper'ın yazılması gibi şeyler var burada. Faz ikide influencer'ları devreye sokmak, CoinGecko, CoinMarketCap, işte on K Telegram'da gruptaki takipçi, on K token elinde tutan kişi, holder sayısı, bunlar var. Aslında buradaki faz ikinin belli bir kısmı oluşturulmuş. Faz bir bitmiş ama faz ikide neredeyse bitmek üzere diyebiliriz. Proje şu anda faz üçte diyebiliriz. yirmi beş K elde tutan kişi, holders, yirmi beş K Telegram'daki üye sayısı, Certik, işte bazı donation'lar, Ve faz dörtte de bu şekilde devam ediyor. Burada bir merkezi borsa listelenmesi, web sitesinin yenilenmesi var ama bizim için asıl olay faz beşte. Faz beşte N F T koleksiyonu, N F T pazarı ve yapacaklarını söyledikleri bu oyun devreye giriyor. Aynı zamanda multi-chain olma planı da var. Multi-chain olacaklarsa buradaki toplam kaynak, maksimum kaynakla alakalı bazı gelişmeler de olacağı kesin mecburen. yüz K'da holders olacakmış. Roadmap'te bu şekilde. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman F A Q var. Çıksa, sıkça sorulan sorular. Hani burada beş altı tane soru var. Projeyle ilgileniyorsanız bunları mutlaka okumanız gerekiyor. Çok fazla bilgi yok burada maalesef ama yine de okumak gerekiyor. Daha da aşağı indiğimiz zaman burada başka bir linkimiz yok web sitesinde. Şurada yukarıdaki linklerimiz de zaten sayfanın içerisindeki yerlere gidiyor. İlaveten tek bir şey var. Documents'ın altında white paper. Ben projeyle alakalı internette bayağı araştırma yapmaya çalıştım. Videoları falan da izledim ama çok fazla bilgi bulamadım. Bulabildiğim bütün bilgileri neredeyse buradaki white paper'dan buldum. Bu white paper'ı projeyle ilgileniyorsanız mutlaka okumanız gerekiyor. Çok kısa, çok küçük zaten projenin ne olduğunu temel olarak anlatmaya çalışan bir white paper. Ekibi de ulaşamadım, ekibi de bulamadım. Eğer e, sizler ekibi biliyorsanız bir şekilde bu videonun altına yorum olarak bırakırsanız veya link falan atarsanız bu videoya gelen kişiler de yararlanmış olurlar. Faydalı olacağını düşünüyorum. Ekibe de ulaşamadığım için web sitesinin üzerinden geçtiğim için tekrar CoinGecko sayfasına gelip projeyi değerlendirmeye çalışıyorum. Eksileriyle başlıyoruz. Birinci eksimiz, bu tip proje artık çok çıkıyor. Bu tip projelerin temel mentalitesi şu. Abi işte burada sıfır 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 böyle bir proje var. Ben bundan işte yüz dolarlık alsam dünya kadar alıyorum. İşte milyon, milyar, işte bu kadar token oluyor elinde. Bu proje bir şekilde bir dolara yaklaşsa ben zengin olurum. Bu mentaliteyi kullanarak piyasaya çıkmış projeler ve bu projeler genel olarak meme trendleri geldiğinde o trendi yakalayabilmek için doğru reklam anlarını yakalayıp bütçe çıkartmaya çalışan projeler. Örneğin önümüzdeki süreçte şu anda boğa birazcık daha şiddetlenirse, Elon Musk ve benzeri insanlar meme'ler paylaşmaya devam ederlerse o sırada işte Doge'ler, Shiba'lar, Floki'ler, bu tip isimler çok kullanıldığı sırada bu projede küçük bir bütçeyle reklam yapmaya kalkarsa, marketing yapmaya kalkarsa, Twitter'da birilerinin dikkatini çekerse bir şekilde satış yapıyor. O sırada da bu projeyi gören kişiler az önce söylediğim gibi aa bu bir dolar olursa ben zengin olurum diye gelip gelip alıyorlar. Satmaya kalktıklarında da yüzde beş komisyonu görüyorlar. Hemen çıkamıyorlar. Bu projeler böyle bir e, tuzak gibi, böyle çukur gibi kendi içine çekiyor insanları. Aslında asıl mesele ondan sonra başlıyor. Eğer iki milyon üç milyon dolar bir para çıkarsa ortaya, o projeyle gerçekten yapacaklarını iddia ettikleri bu ürünleri yapacaklar mı? Takip etmek gerekiyor. Ama maalesef bu projede ne ekibe ulaşabiliyoruz, ne GitHub'ta bir hareket görebiliyoruz, ne web sitesinde bir hareket görebiliyoruz. Blog paylaşımları da yok. Ulaşmaya çalıştığım bir yerlere hiçbir şekilde, bir YouTube'da bir tane video var. Bir ay kadar önce çekilmiş. O da konuyla alakasız bir meme videosu. Başka herhangi bir şey yok. Twitter'daki paylaşımlarda bir anlam ifade etmiyor. Bu sebepten ötürü projenin ne olduğu, kimlerden meydana geldiği, bu işi yapıp yapmayacağı, bunların hiçbiri belli değil. Projedeki Yani e, eksiler çok fazla. Bizim genelde kripto piyasasına zarar verdiğini düşündüğümüz standartta olan projelerden bir tanesi bu. Şu anda karşımızda olan proje. Fakat eksilerinden bayağı bir bahsettim. Borsalarındaki riski var. Grafik zaten ortada. Kaynak dağılımı ile alakalı gördüğünüz üzere işte sıfırlar konuşuyor burada. Ve web sitesinde çok fazla bir şey yok. Ekibe ulaşamıyoruz. Bunlar eksileri. Çok fazla eksisi var. Her yerinde eksisi var. Ama projenin bir tane artısı var ve bir tane de potansiyeli var. Bunu da doğru anlamak lazım. Şimdi birincisi, projede şu anda sıfırdan sonra sıfır noktadan sonra on iki tane sıfır var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yanında da bir tane dört değil beş diyelim. beş var. Çarpı şu anda toplam kaynağımız yetmiş katrilyon dedik. otuz katrilyon kadarı da sirkülasyonda diye varsaydık. otuz katrilyon yazalım buraya. Çarpı otuz. bir, iki, üç, dört, beş tane üçlü atacağım buraya. bir, iki, üç, dört, beş. Atabildim mi? Atamıyorum bile. Bakayım. bir, iki, üç, dört. Vallahi attırmıyor bile ya. Evet. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Beşinciyi atamadık. Çarpı yüz elli bin dolar gibi bir şey çıkıyor. Ben bunu şu anda sıfırlarla alakalı doğru hesaplayamamış olabilirim. yüz elli bin dolar, bir buçuk milyon dolar veya işte on beş bin dolar, bin beş yüz dolar bu civarlarda bir bize market cap çıkacak şu anda hesaplarsak. Bunlar düşük rakamlar bildiğiniz üzere. Bu meme trendleri geldiğinde, bir anda hype oluştuğunda ve bu tip projelere herkes saldırı yaptığında bu tip projelerin on milyon dolar, işte yirmi milyon dolar market cap'lere kadar çıktığını görebiliyoruz. Bu şu demek. Şu anki fiyat aslında düşük demek. Trend geldiği zaman bu fiyatın yukarı çıkma potansiyeli var demek. Birinci konu bu. İkincisi, yine az önce söylediğim gibi Doge'ler, Floki'ler, Shiba'lar, Pip'ler ve bizim adını bilmediğimiz bir sürü bu meme projeler geçtiğimiz boğa döneminde doğru anlarda, çok büyük trendlerin yaşandığı sıralarda marketingi iyi yaptıklarında bir anda bir beş milyon dolar, on milyon dolar para çıkarttıklarını gördük. Ve bazıları, bunlardan bazıları gerçekten yapacağını iddia ettiği ürünleri ortaya çıkarttı. Bu sebepten ötürü bu projenin de böyle bir şey yapma potansiyeli var mı? Var. Belki böyle bir şey oluşabilir. Şu anda kuluçkaya yatmış durumda proje. Web sitesi oluşturulmuş, belli başlı doneler, sadece gerekli olan doneler yerleştirilmiş, CoinGecko'ya, CoinMarketCap'e girilmiş ve doğru an bekleniyor. Benim anladığım şey bu. Ama bana sorarsanız çok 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 riskli şeylerden bir tanesi ortada, çünkü ne ekip var, yani ne işin ilerleyeceğini görebileceğimiz bir ortam var. Hiçbir şey belli değil. O yüzden kapıyı kapatıp gitseler, yarın web sitesi açılmasa kimseye ulaşamazsınız. Her şey sıfır olur yani. Her şey sıfır olur. Böyle de bir riskle karşı karşıya. Bir anda uçma ihtimali de var. Bir anda sıfır olma ihtimali de var. Ama ben sıfır olma ihtimalini daha yüksek görüyorum. Çünkü bu tip proje çok şu anda. Bunların arasından çıkmak da eskiden daha kolaydı. Şimdi birazcık daha zor. Peki içinde bulunduğumuz artış trendi devam eder ve tamamen bir boğaya dönerse projeden ne bekleriz? Şimdi bir kere proje ufak tefek artış trendleri gösterecektir. Çünkü bir ekip var, tanımadığımız bir ekip var. O bu boğadan yararlanmak istiyorsa projenin fiyatının arttığını da göstererek reklam yapması gerekiyor. Bu sebepten ötürü muhtemelen bu projenin başındaki adamlar N F T'lerin, memelerin trendin geldiğini fark ettiklerinde birazcık projeyi yukarıya doğru attırmak için bazı şeyler yapacaklardır. Burada burn haberleri olabilir, meme paylaşımları olabilir veya ünlü biriyle bir röportaj, işte Twitter'da bir reklam gibi şeyler olabilir. O yüzden sıçrama aralarda bence yapar ve böyle bir hareketler yapar diye düşünüyorum. Eğer boğa çok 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 şiddetli olursa ve bu proje birazcık bütçe çıkarttığında bir iki ürün ortaya çıkartmaya kalkarsa belki birazcık daha sıçrama yapma ihtimali var. Tekrar ayı piyasası geldiği zaman çok büyük ihtimalle proje eğer çok büyük bütçeler çıkartamadıysa ve ürünleri ortaya çıkartamadıysa muhtemelen projenin adını bile duymayız tekrar ayı geldiği zaman. Yani fiyat şu anki fiyatın altına düşer mi değil. Bence muhtemelen ortadan kaybolurlar. Fakat e, içinde bulunduğumuz bu artış trendi tamamen boğaya dönmezse, ayı piyasası devam ederse ben projeden böyle yatay bir hareket bekliyorum. Çünkü dört bin dolar likidite var, beş bin dolar likidite var şu anda. Fiyat inebildiği kadar inmiş. Market cap zaten oldukça düşük. Yani zaten gördüğünüz üzere son birkaç aydır da sadece yatay bir hareket var. Bu yatay hareketin böyle devam ettiğini, çok çok yumuşak bir şekilde düşüş trendinin devam ettiği, edeceğini düşünüyorum. Ortadan kaybolur mu bilmiyorum. Web sitesi açılmayana kadar ayakta kalmaya devam eder. Belki de bir sonraki boğa trendini bekler ana ekip. Belki de gider başka şeyler yaparlar. Hiç bilmiyoruz çünkü hiçbir fikrimiz yok ekiple ve ne yaptıklarıyla alakalı. Projenin şu anda bir sıralaması zaten yok. Sıralama değil. Sıralamaya girerse muhtemelen işte iki bin lira, üç bin lira falan girer diye tahmin ediyorum. Şu anda bir market cap'e göre sıralama kontrolü yapmadım. Fakat sadece web sitesi olduğu için bile aslında ilk bine girmeyi hak ediyor yani. Sıralamaya girse fiyatı azıcık yukarıya çıkıp da ilk bine girebilir. Neden? Çünkü ilk binin içerisinde web sitesi olmayan bile bir sürü proje var. O yüzden sadece web sitesi ve roadmap'i yazdığı için bile girebilir. beş bin dolar likidite buna bir katkıda sağlar. Benim bu projeyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Çok teferruatlı bir proje değil zaten. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.